Sevgili dostlar merhaba, ben Şebnem Ekşib. Kanalıma hoş geldiniz. Size bir bilgi videosu daha hazırladım ama bu video biraz daha farklı içerikli olacak. Öncelikle yılın başından beri, 2022'nin başından beri hep anlattığım, meslektaşlarımın da anlattığı, astrolojiyle uzmanlık alanında uğraşan herkesin ifade etmeye çalıştığı zorlu bir sonbahardan bahsediyorduk ve o geldi çattı. İşte tutulmalar bir takım tetiklemeler getiriyor. Mars retrosu zaten hani zor bir süreci daha da katmerli bir hale getiriyor. Bir tutulma, güneş tutulmasını bitirdik 25 Ekim'de ve önümüzde ben size bu videoyu hazırlarken yavaş yavaş ay tutulmasına doğru, 8 Kasım ay tutulmasına doğru çok yaklaştığımız bir aralıktayız. Ve aslında o ay tutulmasından kadar önemli hemen tutulmadan sonra, çünkü ay tutulmaları dolunay fazında gerçekleşir, oluşacak 23 ve 24 Kasım'da gerçekleşecek bir yeni ay var. O süreçte son derece önemli. O yeni ay sırasında Venüs ve Merkür çok önemli yıldızlardan biriyle, kraliyet yıldızları denir, Antares'le kavuşum yapacak. Ve asıl hikaye biraz orada daha da alevlenecek gibi duruyor. Kasım ayı zaten hep böyle anlatılan hani önemli etkileşimler içerisindeydi. Ben bu videoda size bu sefer astrolojik olarak bizi nelerin falan beklediğini anlatmayacağım. Bu zaten çok anlatılıyor, çok konuşuluyor. Önünüze çıkan astrolojiyle ilgileniyorsanız her 10 videodan 3 tanesi bu konuyla ilgili şu anda. Tutulmalar, işte gelen döngüler vesaire. Biraz da evet tamam, uyarılar çok önemli ama korku zaten frekansının fazla yükseltilmeye çalışıldığı bugünlerde o frekansı çok da o noktada tutmak istemiyorum. Zaten konuşuyorduk, zaten bu döngülerden bahsediyorduk ama ben bu süreçlerin özellikle belli kesimler tarafından kullanılarak bizim frekanslarımızla nasıl oynandığının ve buna bağlı olarak içinden geçtiğimiz bazı ruhsal sıkıntıların özellikle enerjisel anlamlarının üzerinde durup bunlara neler yapabiliriz, nasıl çözümler bulabiliriz? İşte size bu videoda bunu anlatmak istiyorum. Bu yüzden de videonun başlığı karanlığa bir mum yak. Kendi içimizdeki bu zor döngüde, bu içinden geçtiğimiz ağır ve karanlık mağara yolculuğunda diyelim, aydınlığa ulaşmak adına ya da aydınlığa ulaşırken bu yolculuk sırasında kendi hayatlarımızı aydınlatmak adına nasıl mumlar yakabiliriz, nasıl bu süreçten daha rahat şekilde geçebiliriz, bunu nasıl bertaraf edebiliriz? İşte mümkün olduğu kadar size bunları anlatıp biraz rahatlamanıza, biraz daha farklı bir açıdan hayata bakmanıza vesile olmak, destek olmak niyetiyle bu videoyu hazırladım. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Bir süredir özellikle bu 25 Ekim'deki tutulmadan kısa bir süre önce, çünkü bu tutulma, iki tutulma gerçekten önemli iki tutulma. Her tutulma çok önemlidir. Fakat bazı tutulmalar ister istemez farklı döngüleri harekete geçirir. Daha enerjisel anlamda daha kuvvetli ya da daha güçlü transformasyonları, dönüşümleri harekete geçirir. Çünkü her tutulma aslında yeni bir dönüşümün, kuvvetli bir frekansın, bir bitişin ve yeniden bir başlangıcın hayatlarımızdaki önemli kadersel döngülerin etkilerini ve namelerini taşırlar aslında. İşte bazı tutulmalarda bu anlamda daha güçlü vurgular içindedir. Biz biraz bu iki tutulmayla bu güçlü vurguları da deneyimliyoruz ve 25 Ekim'deki güneş tutulmasından yaklaşık bir hafta kala dünyanın özellikle oraya hani bir hafta 10 gün kala diyelim ve şu anda son 10 gündür daha da artan bir biçimde dünyanın kalp atışı denilen, Schumann rezonansı denen, işte ölçümlenebilen, dünyanın yer kürenin, bu yaşadığımız yer kürenin, bizim üstünde yaşadığımız bu biricik yerin kendi frekans ayarlarını gösteren, ölçümlenen bir sistem var. Bir frekans ve bir enerji alanı var aslında. Burada bir takım oynamalar başladı. Ben bu oynamaların özellikle yapıldığını ve buraya bir takım dışarıdan yapılan baskılarla bu frekansın, Schumann rezonansının, dünyanın kendi kalp atışının bozulmaya çalışıldığını düşünüyorum. İşte sevgili Ferda Yıldırım'la da bir video, daha doğrusu bir yayın yapmıştık. O yayında da anlatmaya çalışmıştım. Sonra o onu kendi YouTube kanalında da yayınladı. Bu tip noktalarda, bu tip dönemlerde özellikle bu dünyanın rezonansının önemi çok fazladır ve bir süredir işte CERN'de bir şeyler yapılıyor, yukarıda uydular var, bunlarla neler yapıldığını bilmiyoruz. Ve artık şurası kesin ki yeni dönemde, artık önümüzde gelen zamanda herhangi bir dönüşüm, toplumlarla ilgili herhangi bir şey, genel manyetik enerjiler üzerinde yapılacak oynamalar hep dijital platformlar üzerinden ve bu anlamda teknikler de kullanılarak yapılma potansiyeli var. Çünkü bu artık bu kadar hayatımıza bilinçli şekilde sokuldu ki hepimizin evinde Wi-Fi var. En hani ücra köşede bile internet var, Wi-Fi'ler var, frekanslar var ve biz cep telefonlarıyla, bilgisayarlarla tüm bu manyetik alan içerisinde yaşar hale geldik. Dolayısıyla o alanlardaki herhangi bir yükseltme ve oynama artık hepimizin hayatını yoğun bir şekilde etkiler hale geldi. Ve uzun yıllardır önce komplo teorisyenleri olarak adlandırılan Bir takım kişiler çırpınarak bize bir konuda dikkat çekmeye çalışıyorlar. Chemtrail denen spreyleme olaylarından bahsetmeye çalışılıyor. Önceleri bu yıllardır, yani ben onlarca yıldır uygulanan bir şey. Önceleri bu tamamen bir komplo teorisi olarak görülüyordu ve artık belli saatlerde ve belli şekilde yapıldığını fark ettik ve bu olayın, bu spreylemin pek komplo teorisi olmadığı ve bunun aslında çok kasıtlı olarak yapılan ve bir takım içinde hangi maddelerin olduğu da tam bilinmeyen ama devletlerin veya işte birçok yerinde buna müsaade ettiğini fark edildi ama dünyanın kendi düzenini güya hani ozon tabakasını düzeltmek için falan başlandığı söyleniyor. Güya bu şekilde başlanan ama şimdi işin çığırından çıktığı ve insanların özellikle manyetik alanlarıyla bu yönde de oynandıklarına inanılan bir sistem var. İşte uzmanlar, bunu takip eden kişiler daha doğrusu, spreylemenin özellikle geçtiğimiz son bir ay içerisinde ve güneş tutulmasına kısa bir süre kala daha da arttığını ve son 10 gündür artık tap noktaya ulaştığıyla ilgili çok ciddi uyarı yapılıyor. Hakikaten gökyüzüne baktığınızda görülmeyecek gibi değil ve bilhassa rüzgarın kapandığı, rüzgarın azaldığı zamanlar bir sis bulutu gibi yayılmaya başlanıyor. Ve deniyor ki, bunu araştıran insanlar tarafından, bunların içerisindeki maddeler, özellikle alüminyum ve metal ağırlıklı olan bu maddeler fiziksel olarak insan sağlığını korkunç ve doğayı etkilemesi bir yana hayvanların üzerinde bile etkili. Yükseltilen bir takım işte 5G ve benzer frekanslarla birleştirildiğinde insan ve dünyanın kendi rezonansları üzerinde çok büyük bir baskı oluşturuyor. Bunun komplo teorisinden bir tık ötede olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle son 10-15 gündür, 3 haftadır genel olarak bana da gelen bir takım şikayetler var. İnsanların anlattıkları şeyler var ve burada ortak payda baş ağrısı, nefes sorunları, tansiyon problemleri, ağır uyku sorunları ve odaklanmakla ilgili bir sıkıntılar ve depresyon. Hani sürekli olarak tamam herkes çok zor bir süreçten geçiyor. Kolay bir şey değil ama bir depresyon ve ağır odaklanma problemiyle ilgili ortak payda da adeta kolektifte oluşmuş bir takım sıkıntılar birçok insanın birlikte yaşadığı etkiler haline gelmeye başladı. Belli ki bu tutulma döngülerinden birileri faydalanıyor ve genel olarak da hep toplumların frekanslarıyla, insanların daha doğrusu frekanslarıyla oynanmak üzere ya da genel bir enerji etkisiyle hareket kabiliyetini, düşünme etkisini, çakralar arasındaki dengeleri, kendi enerji blokajlarını arttırma yoluna gidiliyor. Peki bununla ilgili ne yapabiliriz? Öncelikle buna bakmak lazım ve önümüzdeki süreçlerde Gelen döngülerde de bu noktaların artmasıyla ilgili ihtimaller de yüksek görünüyor. Yani artık yeni savaşlar biraz daha insanların, bireylerin frekanslarıyla, onların kendi enerji alanlarıyla oynanması üzerine olma ihtimali de taşımakta. Her şeyden önce bütün bunları bile bir yana bıraksak, şu içinden geçtiğimiz süreçte korkuların bu kadar pompalandığı, herkesin mutsuz olarak hayatlarına devam etmeye çalıştığı bu süreçte ne yapabiliriz de biraz bu döngünün dışına çıkarız? İşte bunu anlatmaya çalışacağım. Nuh tufanındaki meşhur nine hikayesini birçoğunuz biliyorsunuzdur. Tufandan geri dönenler bir nineyi ortalıkta dolaşırken bulmuşlar. Sen demişler tufandan nasıl çıktın, nasıl kurtuldun? Hangi tufan? Ben tufan falan görmedim demiş. Dolayısıyla her şekilde zor zamanların kendi enerji alanlarımızla, bakış açılarımızla da düzeltilme ve kendimize orada en azından bir koridor bulma ihtimalleri vardır. İşte o koridoru hayatınıza açmak adına bir takım desteklerle, en azından önerilerle size kendi ışığınızı bulmak, kendi bu karanlıktan geçerken kendi mumunuzu yakmak adına biraz yardımcı olmaya çalışıyorum bu videoyu hazırlamaya gayret ederek. Şimdi öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Burada bir ruhsal olarak olan bir kısım var. Bir de fiziksel olarak hani yapabileceğimiz, dikkat edeceğimiz noktalar var. İlk önce bir korkuya değinmek istiyorum. Korku özellikle toplumların veya bu tip noktalardan geçen bu tip döngülerde birinin ya da birilerinin, toplumların ele geçirilmesi adına binlerce yıldır uygulanan ve hiç şaşmayan, çok da iyi sonuç alınan, pompalanan sistemlerden biridir. Korkunun yanına, hani ben size direkt korkmayın, işte merak etmeyin bunları söylemeyeceğim. Çünkü hani bunun içinde olan biri için bunu nasıl yapacağı çok kolay bir şey değil. Ama şunu sağlayabilirsiniz en azından. Korkunun yanına cesaretinizi, güvendeyim duygunuzu ve aslında ilahi hattınızda olduğunuzda, Rabbinizin yanında olduğunuzu bildiğinizde aşamayacağınız hiçbir şeyin olmadığı duygusunu koymanız gerekiyor. Cesaretinizi yanına koymanız gerekiyor yani. Evet, korku olabilir, korkabilirsiniz. Hepimiz insanız ama bunun yanına bunun altından kalkarım ve cesaretimle, gücümle, Allah'ın bana bahşettiği güçle bunun altından kalkarım hissini hayatımızda belki oturtmamız ve bu hissi çağırmamız gerekiyor. Bununla baş edebilmenin en önemli noktalarından biri. Şunu hatırlayın, neleri atlattığınızı. Hepimiz hayatımızda bir sürü badire atlattık, atlatıyoruz. Ama Daha önce de çok zor günleriniz olmuştur. Bir sürü şey atlatmışsınızdır. Bir sürü şey görmüşsünüzdür şüphesiz. İşte bunları nasıl atlattığınızı hatırlayın ki o korktuğunuz zamanlarda cesaretiniz ve aslında neyi atlattığınızı bilme ve neyi geçtiğinizi bilme haliniz size bir anlamda güç verebilsin. Lütfen şunu unutmayın. Zihinden değil, kalbinizden geçen gerçekleşir. Zihninizden geçen değil, gerçekte kalbinizden geçen gerçekleşir. Bu yüzden kalbinizle neyi titreştirdiğiniz son derece önemlidir. Kalbinizle titreştirmeniz gerekiyor ve kalbinizle bir şey istediğinizde, inandığınızda onun gerçekleşmeme aslında ihtimali yoktur. Yeter ki o hani zihni biraz susturup kalbe yol açabilelim hayatımız içerisinde. Auranızın farkına varmanız gerekiyor. Bizim insan olarak belki de en güçlü yanlarımızdan bir tanesidir. Auramızın farkına varmamız lazım. Yani bunu genişletmemiz, bizim var olduğumuz o alanın farkına varmamız lazım. Bunun en güzel yollarından biri şüphesiz dua yapmak. Bu nedenle bol dua yapamıyorsanız açın dinleyin. Evinize açın, evinizde yankılansın. O duanın enerjisi çok kuvvetlidir çünkü. Yaratıcıyla, Allah'la bir olmanın, ilahi hattınızda kalmanın en önemli kurallarından biri duadır. Bu nedenle de binlerce yıldır çok önemsenen noktalardan bir tanesidir. Bu yüzden depresyonlar, zorluklar sizi hep oradan uzaklaştırır. Oraya geri geçmek gerekiyor. Bunun için de siz yapamıyorsanız, hani bir şekilde ona haliniz bile yoksa açın, yapabilen lütfen yapsın. Aynı zamanda açın, evinizde ve mekanınızda dua mutlaka yankılansın. Enerji frekanslarına uyumlu iseniz, Reiki, kozmik enerji, herhangi bir enerji frekansına uyumluysanız bunu mutlaka disiplinli ve düzenli şekilde kullanın. Özellikle Reiki'nin çok yumuşak bir enerjisi vardır. Benim kişisel olarak Reiki çok sevdiğim bir frekans alanlarından bir tanesi, enerji frekansı. Bunu sıklıkla kullanmaya çalışın. Eğer yoksa da, öyle bir alanınız yoksa dualar, bizim özel hani dualarımız vardır. Kendi inancınıza göre dualar da bu anlamda çok etkilidir. Ama lütfen olanlar, bu kanala uyumlu olanlar özellikle Reiki'yi düzenli şekilde hayatlarında, evlerinde kullansınlar, yaşamlarında kendileri için ve sevdikleri için. Meditasyon yine çok önemli noktalardan bir tanesi. Orada hep şu karıştırılıyor. Meditasyon yapılırken zihinde kalamıyorum, işte sürekli zihindeyim, zihnimi devre dışı bırakamıyorum. Belki de şart değil. Her ne olursa olsun biraz günde bir 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika meditasyona, bu sizin ilahi hattınızla bağlantı kurabilmek için yine iyi alanlardan bir tanesidir. Mümkün olduğu kadar buraya da vakit ayırmaya gayret edin. Bu noktada son derece önemli. Diğer bir kısım topraklanım.
Topraklanmak çok mühim. Doğada olmaya çalışın. Olamıyorsanız, yani ayağınız çıplak toprağa değsin, hiçbir şey yapamıyorsanız biraz toprakla uğraşmaya çalışın. Ağaçlara dokunmaya çalışın. Yürüyüş çok önemli. Yürüyüş yapmaya çalışın. Her yer betonlaştı maalesef. Ama bir şekilde buna yer açmak ve buna fırsat yaratmak zorundayız. Hiçbirini yapamıyorsanız ayaklarınızı kaya tuzuyla sulandırdığınız suya, yani içine kaya tuzu attığınız suya sokmaya çalışın. Bu da kendi kök çakranızı dengelemek ve topraklanmak için çok çok olumludur. Kınayı eksik etmeyin. Kına önemli. Frekansımızı dengelemek için çok önemli. Özellikle bu içinden geçtiğimiz süreçlerde tutulma günleri, işte bu bahsedilen bir takım tatbikatlar yapılacak deniyor, şu deniyor, bu deniyor. Bunlar bence hepsi özellikle bu tutulmaların bu kadar vurgulu şekilde korkunç bir biçimde anlatılması, Kasım ayıyla ilgili bütün bu felaket teorilerinin öne konması vesaire, tamam çok zor, doğru taraflar var ama her şeyden önce bunlar toplumsal korku dalgalarını da çok yükselten bir şey. O yüzden bunların dışına da çıkmak, biraz o işte tufanı, hani hangi tufan diyen nene gibi biraz bunun dışına çıkmak da çok önemli. Çünkü sizi özellikle o korku frekansının içine çekmeye çalışan zaten kuvvetli bir ekip var. Pek uymamak gerekiyor oraya. Bu anlamda kınayı eksik etmeyin. Mum yakın. Özellikle mumun aydınlığı çok önemlidir. Mum birçok gelenekte, Bektaşi geleneği de dahil olmak üzere birçok gelenekte çok özel olarak kullanılan, çok şahane, çünkü o dinginliği ve o enerjiyi kırması anlamında çok kıymetli serenomilerden bir tanesidir. Mum yakın ve mumun meditasyonu yapabilirsiniz. Muma bakarak onun aydınlığından, onun aydınlığı gibi bu zor zamanlarda aydınlıkta kalmaya niyet edebilirsiniz. Hayatınızın aydınlanmasına niyet edebilirsiniz. Bu bile kendi enerji alanınızda farklı bir akışın başlamasına neden olacaktır. Ve unutmayın, gerçek basit ve küçük şeylerde gizlidir aslında. Şimdi fiziksel olarak özellikle tavsiye edeceğim tuz. Tuzun mutlaka bu dönemde, bu aralar özellikle, hatta önümüzdeki birkaç aylık süreçte kullanılması çok önemli. Çünkü iyonize eder, temizler, arındırır ve dengeler. Kaya tuzu kullanın. Mümkün olduğu kadar doğal kaya tuzunu tercih edin. Kaplar içinde, mekanınızda, evinizde yaktığınız mumun yanında çok rahatlıkla bulundurabilirsiniz. Bunu çok defaten anlattım zaten. Diğer taraftan sedir ağacı yağı. Özellikle tam bu süreç için şahane yağlardan bir tanesi. Timus bölgenize sürün ve küçük dokunuşlarla timus bölgenizi, iman tahtası denen yeri harekete geçirin. Hani hep konuşulur Anadolu'da o ağıt yakma seremonilerinde vurulmasının vesaire nedeni de odur. Timus mutluluk ve Aura dengeleme açısından çok önemli bölgelerimizden bir tanesidir. Oraya sedir ağacı yağı sürerek bu işlemi yapabilirsiniz. Hafif eklem yerlerinize sürebilirsiniz ve buhurdanlıklarınızda ve işte aromaterapik yağ kullandığınız aletlerinizde çok rahatlıkla bu dönemde özellikle sedir ağacı yağını kullanmanızı çok tavsiye edeceğim. Geceleri mutlaka Wi-Fi'yi kapatın. Başucunuza telefon koymayın. Alarmları eski tür, yani bu saat alarmları vardı. O alarmlardan alarm kullanmak zorundaysanız, sabah erken kalkmak zorundaysanız onlardan edinebilirsiniz. Özellikle içinden geçtiğimiz bu süreçte, önümüzdeki bir aylık dönemde, bilhassa şu bir aylık dönemde ak geceleri mutlaka Wi-Fi, her zaman bunu yapmak lazım ama bu süreç daha önemli. 8, 12, 23, 24, 25 Kasım bu tarihler arasında daha da önemli. Wi-Fi'yi kapatın, cep telefonlarınızı gece yatarken yanınıza almayın. Sabah açabilirsiniz. Alarm vesaire kullanıyorsanız hani cep telefonu üstünden de eski usulde işte o çalar saatlerden onların daha düzgünleri yapılmıştı son zamanlarda. Hatırlayın cep telefonundan önce ne kullandığınızı. Onları tekrar deneyimleyebilirsiniz. Nane, okaliptüs ve sedir paçulu karışımını yine kullanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Şeyler açısından bir ek verecek olursak, buhurdanlıklarınızda kullanacağınız aromaterapiler açısından sağlıklı beslenmeye gayret edin. Abur cubur yemeyin. Bu özellikle bu için önümüzde gelen 10-15 günlük süreçte bu kısım çok önemli. Çünkü abur cubur bizim tamastik dediğimiz problemli enerji, negatif enerjiye yapışıp orayı arttırma potansiyeli vardır. Çok bol su içmeye çalışın. Dumanlı kuvars, lal, mesela depresyon, mutsuzluk, odaklanamama, birdenbire hani kendinizi çok odaksız ve dikkat dağınıklığı içinde hissetme, hiçbir şey canınızı yapmak istememe hali, bunun için lal çok iyidir. Korunmak için dumanlı kuvars, kaplan gözü, ay taşı yine çok iyidir. Temizlenmek için, enerjiyi temizlemek için florit, amatis, bunlar çok kuvvetli güzel taşlardır. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Başucunuza cep telefonu yerine selenit taşı alın koyun. Çok temiz bir taştır. Yatak odalarında hani taş bulundurmamak gerekiyor. Pek onu tavsiye etmiyorum biliyorsunuz ama bu dönem özellikle cep telefonu yerine lütfen selenit taşı mümkün olduğu kadar bulundurmaya çalışın. Cep telefonlarını sakın bu ara özellikle yastık altlarına koymayın. Frekanslarla dediğim gibi oynuyorlar. Çok yakın noktada, başınıza yakın noktada olmaması lazım ve kalp bölgenize özellikle yakın olmaması lazım. Bol su tüketin, bol bol duş almaya gayret edin. Duş alırken ara ara sirkeli su kullanabilirsiniz. Ya da tuzlu suyla en son durulama suyunuza tuzlu, kaya tuzuyla sulandırdığınız bir miktar su dökebilirsiniz. Sizi resetleyecektir.
Bir miktar doğal elma sirkesi ekleyebilirsiniz. Son durulama suyunuza bunu yapabilirsiniz. Bunlar hep çok rahatlatan, basit gibi görünen ama hızlı şekilde rahatlatan etkilerdir. Ve dediğim gibi kalbinizden geçenin gerçekleştiğini, zihninizden geçenin değil, kalbinizden geçenin gerçekleştiğini unutmadan, korkuyu kalbinizde taşımadan, yanına cesareti ekleyerek, hani en basit haliyle de bu süreci ruhunuzla bedeninizi, hayata bakışınızı dengeleyerek, yani karanlığa bir mum yakarak geçirmemiz olası. Ümit ediyorum ki kolaylıkla olacak. İnsan olmayı unutmadan tüm bu döngüleri daha rahat ve bu geçişleri daha rahat, negatif tarafa, dünyayı, insanları karanlığa çekmeye çalışanları hiç pabuç bırakmadan kendi irademizle, irademiz ve öz gücümüzü, kendi insanlığımızı hatırlayarak daha kolay atlatma şansımız olacak. Sevgiyle kalın, ışık hep yanınızda olsun. Allah her zaman yar ve yardımcınız olsun. Sevgilerimi sunuyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.